İlk soru zaten konunun tekrarını yaptıracak. 3 numarayla başlayalım. A şıkkına bakıyorum. V dot U'yu sormuş. V 10i artı 11j eksi 2k dot 3j artı 4k. Önce bir bunu bu formda yapalım. Bir de diğer formda göstereceğim. A'ları birbiriyle çarpıyorum. Burada 10 var. Burada 0 var. Oradan 0 geldi. Artı C'nin koefisiyentlerine bakıyorum. 11 ve 3 var. 33 ve K'inkilerden de eksi 2 ile 4'ten eksi 8 geldi. Cevabım 25. Şöyle de yazabilirdik. Görsel olarak burada 0'ı da yazmak zorunda olduğumuz için daha az hata yapılabilir tabii ki. V'nin normunu istiyor. V'nin normu, V'nin komponentlerine bakıyorum. Bu vektörün normu 10'un karesi, 11'in karesi, eksi 2'nin karesi kök içerisinde. 100, 121, 4, kök 225, o da 15. U'nun normu 0, 3, 4 vektörünün 0'ın karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, bu 3, 4, 5 üçgeninden 5 geldi. Şimdi V ve U arasındaki açının cosine'ını bulacağım. Onun için de şunu kullanacağım. Normlar kalsın. Hatta dot'ımız da kalsın. Aradaki açının kosinüsü burada. Sol taraf 25, sağ taraf 15 çarpı 5 çarpı cos theta şöyle oldu. Cos theta 1 bölü 3'müş. Bir sonraki şıkka geçelim.
U'nun V yönündeki skalar komponenti diyor. Yani U'yu V yönünde project edersem, koordinat sistemimin basis vektörlerinden birisi V olsaydı gibi bir şey. O komponenti kaç uzunluğunda olurdu? Şekille göstermek gerekirse U vektörüm olsun. 3 boyuttayım. Normalde x, y, z basis'ini kullanıyoruz. Diyelim ki ben başka bir basis kullanıyor olayım. Böyle 3 tane vektörün lineer kombinasyonu olarak yazdığımızı düşünelim ve bunlardan bir tanesi de V yönünde ise tam olarak işte onun yönündeki komponenti kaç olacak U'nun diyor. Buraya project edersen şuranın uzunluğu kaç? Onu soruyor. U'nun normu çarpı cos theta uzunluğunda. Bunu elimdeki bilgilerle yazarsam V dot U vardı bölü V'nin normu olarak da görebilirim. Ya da şunu demiştim. V yönündeki unit vektöre bunu project etmek diye. V yönündeki unit vektörle U'yu çarpabilirdim. V bölü V'nin normu V'nin yönündeki unit vektör dot U. Bu da aynı şeye eşit. Zaten şununla şu aynı şey. Çünkü V'nin normu dediğimiz şey bir reel sayı. Reel sayılar çarpımı içine girip çıkabiliyor. Demin örneğini yaptığımız gibi. Çözüme gelirsek şuradan devam edebiliriz. Elimizde çünkü bunun 25 olduğu var. V'nin uzunluğunun ise 15 olduğu var. Yani 5 bölü 3'müş cevap. Şunu kastediyoruz. V yönündeki unit vektör şu çarpı 5 bölü 3. Şu vektörü verirdi. Bir sonraki şıkka geçelim. D, U'nun V üzerine projection'ını soruyor. Tam olarak benim demin gösterdiğim vektör soruyor yani. Projection'ı U'nun V üzerine. Burası U'nun V üzerindeki skaler komponentinin uzunluğu, değil mi? Bu length'i yani o vektörün. Çarpı direction'ı olarak yazarsam direction'ı da şu olacak. Şurada yanlış bir şey aslında söylemiş oldum. Düzeltelim.
Burası length değil, artı eksi length. Eğer aradaki açı 90 dereceden fazlaysa çünkü bana V yönünde değil ters yönde git diyecek dot product'ım. Şuradaki cos theta o yüzden eksi gelecek. Onun için eksi length de gelebilir. Burası da 5 bölü 3 çarpı 1 bölü V'nin normu çarpı V vektörüm. Şunlar dot product'mış gibi gözüküyor. Alakası yok. Bunlar normal skalerlerin birbirleriyle çarpımı. V yönündeki unit vektörümü ki o da şu, değil mi? Şu şekilde. Bu unit vektörü şu sayıyla scale ediyorum. V vektörünü 9'a böleceğim demek. V vektörü de nerede? Şurada. Bunu alalım. Bölü 9.